Arkadaşlar merhaba hepinize tekrardan. Ee, bugün Lolminer bir kırk yedi sürümüyle bildiğiniz üzere L H R Perform kırımı birazcık daha arttırıldı. Bu da Ethereum'da aldığımız hash oranının artı, artış olarak yansıdı bize. Birazcık tabii elektrik tüketimi arttı ama çok önemli bir derecede artmadı. Ee, Ethereum artı ton madenciliğine geri döndüm. Dün Ergo kazıyordum. Ee, bugün bir günde Ergo'nun kazım zorluğu bayağı arttı ama yarın sabah büyük ihtimal yine Ergo kazıyor olacağım düştüğünde. Bilginiz olsun. Ee, bu sürede de işte Ethereum kasarken işte, e, birazcık ince ayarlarından bahsedeceğim. Ee, nasıl şey yapabildiğini. İlk başta bir kırk yedi sürümünde dikkat edilmesi gereken önemli konu, e, belli bir Nvidia sürümüne sahip olmanız gerekiyor. Burada belirttiği üzere ya dört yüz yetmiş nokta yüz üç nokta sıfır bir ya da beş yüz on nokta x'li bir driver'ın ge-, gerekiyor arkadaşlar size. Bir önceki videomda, e, nasıl güncelleyeceğinizi anlattım ben bu sürümle alakalı. bir kırk yedi sürümde zaten HiveOS'a geldi artık. Kodla modda uğraşmanıza gerek yok. Bilginiz olsun. E, şimdi buradan başlasak. Buradan başlayalım. Bu rigimde tüm kartlardan, tüm Nvidia üç bin serisi L H R kartlar var. Bir üç bin yetmiş yok L H R olarak. O da fiyatına göre pahalı olduğu için almamıştım zamanında. O sebepten dolayı yok. Ee, şimdi buradaki rigimden başlayalım. Teker teker kartları üzerinden gideyim. İlk başta, e, Lolminer'da farklı bir mantık var. E, ilk başta core clock sıfır ile yüz arası bir değer var işte. iki yüzlü bir değer giriyoruz işte. Önce ilk ton kaz-, kazdığımızda ise zaten bu iki yüz koru, iki yüz elli koru çoğu arkadaş hatırlar ton kazanlar. Ee, gelelim bunlara. üç bin altmış kartlarıma ben iki yüz core giriyorum. iki yüz elli core ya da iki yüz yirmi beş girdiğim zaman hata alıyor, kapatıyor. Bu yüzden core giriyorum. Yani bunun kartlarla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Siz kendinize deneyebilirsiniz bu şeyi. E, Memorisi benim kartımda üç bin iki yüz memory kaldırdığı için ben üç bin iki yüz giriyorum arkadaşlar. Tüm kartlar üç bin iki yüz memory'yi kaldırıyor diye bir şey yok. Bir kartınız, e, üç bin altmış kartınız var mesela. İkisi de aynı seri, aynı model. Bir tanesi diğerinden azalıyor, çok olabiliyor. Bunların sizinle emin olun hiçbir alakası yok. Bu sadece programla alakalı. Aynı overclock giriyorsunuz. Aynı şeyleri giriyorsunuz ama bir tanesi daha düşük alıyor. Ya da benim videomda gördüğünüz üzere, e, saçmalığı şuradan bahsedeyim arkadaşlar size. Buyurun, bir tane şu karttan örnek vereceğim. E, bu M S I üç bin yetmiş Ti, bu Ventus modeli altmış nokta kırk dört, e, M H alıyor. Ethereum'da bir nokta dokuz gigahertz'te Tonda alıyor. Diğeri iki, Core iki yüz yetmiş beş memorisi üç bin iki yüz, power limiti sıfır gördüğünüz üzere. E, kartın işlemcisi aynı, riser'ı aynı, U S B'si aynı.
Aklınıza gelebilecek her şey aynı. Şimdi burada kartın değerlerini iyi tut, iyi tutun ya da şöyle yapacağım. Şuraya gelelim. Şimdi burada da var. Aynı üç bin iki yüz M H girdiğim bir kartımdan bahsedeyim. Core'u iki yüz yetmiş beş, memorisi üç bin iki yüz, power limit yine sıfır, bire bir. Aynı ayarlar. E, kartın bir tanesi Ventus, bir tanesi Suprim. Ona bir şey diyemeyeceğim. Gördüğünüz üzere bir tanesi altmış iki nokta elli sekiz M H alıyor. Bir tanesi altmış nokta otuz beş M H alıyor. Ben bu az önce yani şurayı görüyorsunuz. Ee, kaç yaklaşık iki üç saattir ince ayar deniyorum. Daha ne kadar performans alabilirim diye kartlardan. Kaç saat olmuş? iki saati geçti belki ben bu rigle uğraşalı. Gördüğünüz üzere bir tanesi altmış iki buçuk M H alıyor. Bir tanesi altmış buçuk M H alıyor. Aralarında iki M H fark var. bir nokta dokuz gigahertz tonda alıyor. iki nokta bir gigahertz, iki nokta on beş gigahertz, e, tonda alıyor bir tanesi. Aralarındaki fark yine sıfır nokta iki gigahertz'e tekabül ediyor. E, yani bir kartınızın düşük ya da fazla alması aslında sizinle alakalı cidden bir olay değil. Bu açıklanamayacak bir durum. Ben sorunun lolminer'da olduğunu biliyorum. Yani lolminer'da da değil aslında. Hani algoritmanın, hani dual mining'in zorluklarından bir tanesi yani. Yapacak bir şey yok. Bir şey diyemeyeceğim. Hani bu rigimdeki işlemci kötü falan desem, aa, buyur işte buradaki üç bin altmış Ti'im var işte. Ee, kırk yedi nokta altmış M H bir nokta yetmiş üçte şey alıyor. Ee, nasıl söyleyeyim? Ton alıyor. Bunun memorisi birazcık kısık olduğu için buradaki üç bin altmış Ti'lerinden birazcık düşük alıyor. Onu da normal karşılıyorum gayet yani. Ama aldığı ton miktarı hemen hemen aynı yani. Hani burada bir problem yok aslında. Saçma diyebilecek bir şeyim yok. Şimdi kart üzerlerinden gideyim tekrardan. Ee, bu kartın üç bin altmış Ti ve üzerinde üç bin altmış Ti, üç bin yetmiş Ti'leri ise iki yüz elli core giriyorum arkadaşlar. Hatta iki yüz elli iki yüz yetmiş beş giriyorum. Ee, belki de bu fark diyeceğim iki yüz elli core iki yüz yetmiş, burada iki yüz yetmiş beş girmişim. Yok, üç bin altmış Ti'lere tam iki yüz elli falan girmişim. Tamam, şu core'da iki yüz yetmiş beşi çıkaracağım arkadaşlar. Şu iki kart arasında bir sıfır nokta otuz M H'lik fark var. Ee, onu da iki yüz yetmiş beşe çıkaracağım. Gelelim buradaki rig'e tekrardan. Video uzun olacak biraz ama tek seferde insanların aklındaki tüm soruları yanıtlamak istediğim için acele etmeyeceğim videoyu bitirmek için. üç bin altmış Ti'mde iki yüz elli core ya da iki yüz yetmiş beş core gireceğim. Memory clock iki bin sekiz yüz giriyorum. Benim bu kartım iki bin sekiz yüz memory'yi kaldırıyor. Aslında üç bin iki yüz kaldırıyordu benim bu kartım ama iki gündür nedense üç bin iki yüz kaldırmıyor artık. iki bin sekiz yüz falan kaldırıyor. Power limitim yine sıfır. Bu power limitin sıfır olmasının önemli yanı arkadaşlar, kartınız L H R limitine pek takılmıyor. Siz kartı, yüz seksene, yüz yetmişe, yüz altmışa düştüğünüz zaman, yüz altmış power limit'e çektiğiniz zaman e, daha fazla L H R lim-, limitine takılacak. Bu aslında elektrikten kazanç değil, size zarar ettirecek. Çünkü sürekli kart L H R kilidini kırmayı, kırmak için takılacak da duracak, takılacak da duracak. Bu sizin genel havuz ortalamanızı düşürecek. Yani siz burada baktığınızda evet, aa, tek çizgi bak ne güzel diyeceksiniz ama havuza geldiğiniz zaman buradaki havuzda belli olmayacak işte. Yani tam gün değil. Reported average kısmında çok fark göreceksiniz. Fark buradan kaynaklanacak arkadaşlar. Ee, yine gelelim üç bin yetmiş Ti'me. Bunda iki yüz yetmiş beş core giriyorum. Yine memorisi üç bin iki yüz, şanslıyım. üç bin iki yüz kaldıran başka bir mikro kartım. Ee, bu kartlar arasında şöyle bir şey yok arkadaşlar. İşte düşük Hynix, güçlü Hynix, düşük Samsung, yüksek Samsung, böyle bir şey yok aslında. Silikon lottery denilen olay var. Ee, kart tamamen şansınıza bağlı. Yani üç bin altmış Ti Asus Dual Mini'ler mesela, onlar <laughs> düşük Hynix olabilir. Ama işte düşük mikron, yüksek mikron işte diye bir şey yok. Şansınıza bağlı tamamen bu üç bin iki yüz core kaldırıp kaldırmamanızı, kaldırması. üç bin iki yüz hani siz ilk defa kurdunuz diyelim. Size önerdiğim değer memory değeri iki yüz, e, iki bin değerinden başlatın. Hata vermedikçe onu iki yüz iki yüz yükseltin. Power limit'te sıfır bırakın. Ha, burada ben power limit'i neden yüz altmış beş girdiğimi anlatayım. üç bin altmış Ti, e, daha doğrusu şöyle mantık. Kartım yüz yetmiş M H'e, yüz yetmiş Watt'a yakla-, yaklaştığı zaman kart eğer sürekli bu döngüde çalışırsa kart kendini korumaya alıp sistemi hata, hata verecek, kapatacak, yeniden başlatacak. Aynı şekilde üç bin seksen Ti'lerimde de var bu. Eğer üç bin seksen Ti'lerim benim Asus TUF'tur, işte Supreme X'tir, ne bileyim Gigabyte Aorus serisidir, Vision serisi olsaydı onlarla da power limit girmeyecektim ama bu sürekli üç yüz elli watt'ta çalıştığı zaman sistemi zorluyor, yeniden başlatıyor. Ben de bunu istemediğim için ufak bir hani son limite yakın bir power limit girdim. Bunun sebebi budur. Diğer kartlarımda power limit yok. Ee, onu belirtmek istedim. Ee, gene memory konusundan bahsettim. Power limit'e kaldım. Şimdi asıl sıkıntı bu üç bin seksen ve üç bin seksen Ti'lerde başlıyor. Ee, üç bin seksen ve üç bin seksen Ti'nin asıl sıkıntılı olan konu buydu. Bu kadar çok deneme yapmanın tek sebebi şu üç karttı aslında. üç bin seksen Ti ve üç bin seksen kartı buradaki koru beğenmiyor. Ee, bunları o yüzden direkt bin altı yüz beş verdim. Ben buna iki yüz elli core verip, e, bin altı yüz beş E, Flight'den onu göstermedim. Onu videonun sonuna göstereceğim arkadaşlar. E, bin altı yüz beş verdiğim zaman tutmadı yani. Hiçbir şekilde güzel bir verim alamadım. O yüzden onlara core vermeyi boş verip sadece e, buradaki Absolute Core Clock'a girdim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada işte, işte mikron, hani düşük mikron değil bu kartlar. Şans meselesi. Bu kartın bir ara üç bin iki yüz e, memory clock kaldırıyordu. Artık kaldırmıyor. E, en verimli bulduğum ayar yine benim bin altı yüz beş oldu. bin yedi yüz kırkta sapıtıyor kart baya. O yüzden yine bin altı yüz beşe düşürdüm arkadaşlar ayarımı. Bilginiz olsun. E, şimdi performanslı olan rigime geçelim. Buradaki kartları da göstereyim size. Ala-, aldığım, alabildiğim değerler. Bu kart E V G A X C. E V G A'nın çok minik bir tane kartı var. O üç bin seksen, üç bin altmış Ti'yi. Bununla, bu Asus T U F. Değerleri gayet güzel. Isı derecesi de gayet güzel. Beğendiğim en güzel üç bin altmış Ti kartı bu oldu. Bu da M S I, e, Ventus kartım. Yine ayarları gördüğünüz üzere core'ları iki yüz. E, şurada ufak bir fark olacak mı diye iki yüz yetmiş beş core girmişim. Bunu kaldırmaya devam ettiği için bu kartı da birazdan iki yüz yetmiş beş olarak güncelleyeceğim. Buradaki üç bin yetmiş Ti, e, Ti'lerim iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş beş diye gidiyor. Mesela bu iki kart bir gün arayla, daha önceki videomda bahsettim, bir gün arayla bana teslim oldu. Bir tanesi iki bin memory clock'un üzerinde hata veriyor. Bir tanesi üç bin iki yüzde sıkıntısız çalışıyor. Aralarında zaten tonda herhangi bir kazım farkı yok. Sadece memory düşük olduğu için, e, Ethereum'da bir aralarında bir iki M H'lik farkı var. E, şimdi gelelim Flight yapılandırmasına. Bunu aslında ilk başta göstermem gerekiyordu ama bunu anlatmam gerektiği için, e, böyle oldu. E, açalım bu kısmı, edit setup e, konumunu. Yeni bir flight sheet oluşturarak başlayayım isterseniz. Böyle daha anlaşılır. Ethereum seçtim. Wallet adresi, herhangi bir wallet adresi seçtim. Nerede Binance'ımız? Rastgele tıklayacağım için çok önemsemeyeceğim. Buradan lolminer'ı seçtik. Setup. Şuradan şunları da keselim. Çekelim. Ee, bu ton pool adresinde kazanlar. Bakayım buradaki güncelleme. Evet. Bunları kullanmayın arkadaşlar. Bu linklerde sıkıntı çıkıyor. Bilginiz olsun, önerilen e, adres bu değil. Ton pool adresine kasıyorsunuz. Bu adreslerde kasmayın. Wallets için herhangi bir sıkıntı yok gibi ama Tonpool'u kullanıyorsanız bunu configure miner kısmına gelin. Setup miner config'e gelin. Bu kısmı böyle olsun. Pool server'ı kendimiz dolduracağız. E, pool server'ımız ne bizim? Ton pool için gereken server adresi şu V S S ile başlayan link arkadaşlar. Bilginiz olsun. Nerede o? Ha.
Bunu buraya yapıştırdık. Sonra C C L K komutu var. Bize en çok performans aldıran ve elektrik watt düşüren e, konu bu. Bunun hakkında çok detaylı bir, e, bu, bu kadar bilgi bana yetmez diyorsanız kanalımda e, Lolminer Dual Mining watt düşürme videosu tarzı bir video var. Onu izleyin. Onda daha detaylı anlattım bu kısmı. Bilginiz olsun. Şimdi Core Clock kısmına geliyorum. E, bu kartlarımın bu hangi şu, şu kartlarım için konuşsam daha iyi olacak. Burası daha karma karışık bir kart düzeni. üç bin altmış Ti'mi ben e, Core Clock'unu bin yedi yüz kırk olarak çalıştırmak istiyorum. Ama Absolute'u bin yedi yüz kırk, normal core'unu iki yüz, iki yüz elli işte. Böyle girildiği zaman hiçbir şekilde mantığını anlamadım ama böyle girildiği zaman daha çok performans veriyor kartlarınız. Ee, örnek vermek gerekirse hemen e, şuradan inşallah çok ifşalanacak bir şeyim çıkmaz buralardan. Şöyle göstereyim ben size aradaki farkı. Bu kodu girip girmemekle arasında oluşan fark bu arkadaşlar. Bazıları gereksiz görüp yapmayabilir ama öncelikle şu rigimi açmam gerekiyor. Watt meselelerine çok takılmayın. Watt oynak olduğu için hani watt düşmüş. Watt'ta aslında düşüm var ama oraya ne kadar yansıttı bilemiyorum tabi. Şunu şöyle birazcık daha daralttığımda görülecek. Ee, ton gigahash'lerinde artım oluyor. Ethereum tarafında herhangi bir düşüş, e, artış olmuyor. Ama e, ton tarafında gözle görülür bir şekilde fark oluşuyor. Bu kodu girmemin sebebi bu, bu arkadaşlar. Lolminer geliştiricileri bunu tavsiye etmiş. Ben de onlardan uyguladım. Yani kafamdan uydurduğum bir kod değil. Farkları burada görüldüğü üzere, yani toplasak şuradan ee, bir gigahash'e yakın bir karımız var gibi yaklaşık. Bilginiz olsun. Ee, burada kaç tane kartım varsa bu kart e, ayarını bu karta göre yazacağım arkadaşlar. Öyle gelelim. Ee, bin yedi yüz kırk kaldı. bin yedi yüz kırk, bin yedi yüz kırk, bin yedi yüz kırk. Bunları bin altı yüz beş olarak gireceğim. Ee, çünkü hani bunlarda herhangi bir ekstra miner'ın bir şey yapmasını istemiyorum. Yani belki sıfır komutu ya da yıldız komutu çalışacak ama bunu böyle üç tanesi bin yedi yüz kırk, bir, iki, üç, üç tanesi de bin altı yüz beş olarak çalışacak.
bin altı yüz beş. Olay ee, bu kadar arkadaşlar açıkçası. Başka bunu apply deyip oluşturup YouTube video diye kaydedelim. Ee, geldik buraya. Buradan seçip çalıştırmaktan başka yapacağınız hiçbir şey kalmıyor. Ee, genel olarak tüm L H R kartları hakkında bahsettim. Core Clock'un ayarlarından bahsettim. Bunlardan daha iyi ayar daha hiç kimsede görmedim. Ee, onu söyleyeyim. Yani şu üç bin seksen Ti, yani şöyle söyleyeyim. Şu üç bin seksen Ti'lerde belki daha ince ayarlar vardır ama hani bana yardımcı olacak kimse olmuyor. Yardımcı olacaktan ziyade benim kartlarım da hani en düşük seri olduğu için bu Ventus, e, bu da GameWard Phoenix e, modeli olduğu için hani bunlar düşük üç bin seksen Ti'nin en düşük, en ucuz kartları, en düşük serisi. E, o yüzden almıyor. Aslında şu power limit'i şurada salabilsem ben hani üç yüz altmış üç yüz yetmiş power limit koyabilsem aslında bunlara ya da hiç koymasam. E, Ümit diye bir arkadaşımız var Telegram grubunda. O arkadaş mesela doksan ve yaşın üzerine üç nokta üç gigahertz ton alabiliyor. Neden? Kartları Supreme, işte termal bakımları mükemmel. O tarz sebeplerden alabiliyor. Başka aklıma gelecek çok bir şey kalmadı. Lolminer hakkında tekrar söyleyebileceğim, üzerine basarak söylüyorum. Nvidia sürümü çok önemli. beş yüz on nokta otuz dokuz nokta sıfır bir sürümü çok önemli. İkinci önemli mevzu ise power limit olmaması. Power limit ile kartınızı, e, kısmaya çalışırsanız L H R kilidine girip ayarınız düşecektir. E, şöyle söyleyeyim ben size. Şu Hive Shell ekranı açılsın arkadaşlar. Bu da çektiğim en uzun video oldu herhalde. Şurada gördüğünüz üzere kart, yani şu karta baktığınız zaman seksen dokuz L H R yaklaşmış. Bunlar seksen üç. Eğer siz power limit koy, koymuş olsaydınız olacak olan bu kıramadığı zaman yetmiş yedi buçuk, yetmiş yedi, yani şu kart için konuşuyorum. yetmiş yedi, yetmiş dört, yetmiş yedi, yani sürekli düşecekti power limit'ten dolayı. Power limit koymamanız sizin performansınızı ve stabilitenizi arttırır arkadaşlar. Ee, görüşme, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.